Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile yirmi dörtte Kural Tanımayanlar etkinliğinin bir tane bu ana hesaptaki paket açılımı videosuyla karşınızdayım. Geçen gün yan hesapta çok iyi işler yapmadık ama bu hafta iyi işler yapacağımı düşünüyorum. Öncelikle arkadaşlar bu videoya beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı, abone olmak ücretsiz. Aynı zamanda arkadaşlar yorumlar kısmından çıkardığınız en yüksek genli oyuncuyu e, yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Arkadaşlar etkinlik güzel gidiyor açıkçası. Ben sevdim etkinliği. Bu arada yine hafta başladığı için videoları e, çekme saatimiz de değişti. on beş kırk beşe aldım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında da arkadaşlar beni Discord adresimden, yani Discord adresimize gelip aramıza katılabilirsiniz. TikTok'tan canlı yayınlara katılmak için linkini bırakayım. Gelip oradan da canlı yayınlarımıza gelip destek olabilirsiniz. Son olarak ise arkadaşlar sponsorluk ve iş görüşmeleri için ben linkimi aşağıya bırakıyorum. Instagram'ı geçici açtım. Instagram'ı kullanmıyorum arkadaşlar. Yani geçici açtım, tamamen çıktım arkadaşlar. Uygulaması bile yok, bilginiz olsun. Bugün paket açılımı yapacağız. Güzel bir paket açılımı olmasını istiyorum. Bu arada arkadaşlar kısa kollu olduğuma bakmayın. Hava gerçekten çok soğuk dışarısı için. Lütfen sizler de e, dikkat ediniz. Bir sürü ilde fırtınalar, yağmurlar, karlar var. Havalar bayağı soğuk. Kendinize dikkat etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Kural Tanımayanlar etkinliğinin şu bilet kısmında arkadaşlar yani belli bir seviyeye kadar geldik. Gayet güzel yirmi dört seviyeleri görmüşüz ve buradan tabii ki de seksen ile doksan dört gen arasındaki oyuncuyu merak ediyorum ama ilk başta yetmiş beş seksen dörde gideceğim. Ee, ya bilet alır mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Şu sıralar açıkçası maddi açıdan biraz problem yaşıyorum. Ee, eski kanalım olduğu vakit iki kanaldan güzel paralar kazanıyordum ama şu an yok. İçerikler de çok gitmiyor. Evet, seksen genlik Diego Leite'ye verdi. Yani Zortingen. Ee, buradan çok da önemli değilmiş. sekiz yüz elli ne verdi bize? sekiz yüz elli cevher verdi. Bu arada Dudekler bir tane bir tanesi de yan taraftaymış. Okey, problem yok. Şimdi geldik buraya. Arkadaşlar burada açıkçası denemek istediğim e, iki tane kısım var. İstesem Nathan Ake'yi alabilirim ama ona acele etmeyeceğim. Fakat şuradaki kısımdan bu cevher alınır abi. Bu cevher net alınır. Bir tane cevherimizi alalım. bin cevher. Sonra gideceğim seksen ile doksan beş gen arasındaki karma versiyonundan. Biz buradan yüksek genli bir oyuncu çıkarmaz mıyız? Hadi iyi. Bizim yüzümüzü bugün güldür. Ve gerçekten yüzümüzü güldürsen bizler de sana müteşekkir oluruz. Hadi bakalım, kural tanımayanlar temel paketi yola gider miyiz? <laughs> Ya. İyi'nin ne zaman bedava oyuncu verdiği görülmüş. seksen bir Wilfried Zaha, Agbadou. Yok abi, iyi oyuncu vermedim. Coin kısmına da gitmeyeceğim ve buradan arkadaşlar isterseniz Mascherano alırsınız ama benim çok acil bir sol beke ihtiyacım var. Onu da yakın zamanda almayı düşünüyorum ve geldik mağaza kısmına. Şimdi mağaza kısmında burada hiç gitmedim. Gerçekten hiç gitmedim ve burada bir de gözüme çarpan bir binlik paket var. Bunu biraz sonra açacağım. Çok merak ediyorum gerçekten burayı. Ee, bin F C Points'e biz buradan neler çıkaracağız. Fakat Öncesinde benim kural tanımayanlar özel paketinden seksen ile doksan beş gen arasındaki şu paketlerden bir Rafael Leao çıkarmam yok mu? Bir Paulo Dybala çıkarmam yok mu? Bir şansımı deneyeceğim bu etkinlik özelinde. Abi Dejan Kulusevski'ye de yok demem gerçekten. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen kural tanımayanlar özel paketi bize uğur getirsin. Yok. iki yüz doksan altı bin jeton. Dušan Tadic. Bak bir Zaha'yı çıkardık. Bir Tadic'i çıkardık. İki takımın da sol kanadını çıkardık. Muhammed Daramy. Darami'yi ne zaman hatırlasam doksan beş genlik kartı geliyor aklıma. Buradan da kural tanımayanlar bir yol... Ya bir yola gidelim ya. Vallahi bir yola gidelim. Hak ediyoruz ya. Koklin, Bebeu, Makgun. Makgun. Peki. Paket üç. Ya paket üçten bir şey çıkarmamız lazım. dördüncü dakikadayız videonun. Ağzımıza tıkadı. altı yüz yirmi beş bin. Ee, Joselo. Hiç de beğenmediğim bir oyuncu açıkçası. Ve Totti Gomez'le birlikte geldi. Abi bir totem motem bir şey yok mu? Kurban olayım sana. Bak ver artık. Bak oyunculara da bakıyorum. Şöyle yapıyorum. Yani bir şeyler var. Kural tanımayanlar özel paket. elli yedi bin sekiz ve Diafolo, Tigrero, Redmond, e, Nature Redmond ve Konsa ile birlikte beşinci paket arkadaşlar bak gerçekten problem. beşinci pakete kadar hiçbir şey çıkarmadık ya. on iki bin beş yüz jeton gerçekten çöp mü olacak? Hummels, Negri ve Guantano diye bir oyuncu vardı abi yok. Ben şuradan ebesinin nikahına da bassam buradan oyuncu vermiyor ya. Yani çok garip. Hadi abi altıncı paketteyim. Belki altıncı paketten. Belki ya yolu görelim ya. Vallahi yolu, yolu görelim. Luan Perez. Fenerbahçeli oyuncu Ndiaye. Oyuncu da çıkarıyoruz ama problem büyük. Gerçekten yani paketler zor da abi ya. Zielinski harbiden çok kötü ya. Gerçekten çok kötü paketler veriyor. Geldik abi sekizinci pakete. Ya sö sövsem yeridir. Gerçekten. Ramos ve buraya da Pinefsi Points vereceğim biraz sonra. Bakacağız. Kural tanımayanlar özel paket dokuz. Abi bak onuncu pakete kadar geldim. İnsan hiçbir şey vermez. İyi ya. Nasıl bir düşmanlık bu? on pakette sıfır mı? Olacak gibi değil. Harbiden olacak gibi değil. Yani sen gerçekten yani bir şey demiyorum ya. Arkadaşlar her like E A'ye bir tokat olsun lütfen. Her like'ınız sevgili E A'ye bir tokat olsun ya. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi abi. Yani V T F yani ne diyeyim. Böyle saçma bir şey olabilir mi? seksen beş genle doksan dört gene gidiyoruz bu arada. Hadi abi geri sayım altıdan itibaren olsun. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
İspanya'yı görünce nedense sevinemiyorum ya. Barcelona'dan Balde seksen yedi gel. Yani gerçekten İspanya'yı görünce sevinemiyorum ya. seksen beş ile doksan dört arasında verdiği oyuncu bize Balde'yi vermiş oldu arkadaşlar. Yani hiç de memnun kalmadığım bir oyuncu daha verdi. Kural tanımayanlar paketinin ee, kaçıncısındayız abi? seksen beş ile doksan beş. Bu paket benim için önemli. Bu paketten seksen beş doksan beş arası bir, seksen doksan beş arası iki, yetmiş beş doksan beş arası dört. Yani bayağı veriyor. Bir adet tek açacağım. Bir adet tek açacağım. Kural tanımayanlar ultra paket. Hadi abi ya. M D O. Yani gerçekten kesiyi verdi. Sadece kesiye. Harbiden kesiye. Yani arkadaşlar cidden hiçbir şey demiyorum ya. Yani harbiden hiçbir şey demiyorum. Yani kocaman kocaman paketten bana seksen yedi kesiyi verdin. Yani akıl alır gibi değil. Akıl tutulması yaşıyorum şu an cidden. Hani cidden akıl tutulması yaşıyorum. Şu paketlerdeki şans oranı maşallah iyi ya. Yani gerçekten maşallah diyeceğim abi. Bu kadar da bonkör olma ya. Cidden yani cebinden para falan çıkar, bir şey olur. Sevgili E A. Yani şaka gibi vere vere seksen yedi gen oyuncu verdin bana ve ne yapacağım abi, ben oyuncu harbiden ne yapacağım çok merak ediyorum da. Ne yapacağım abi? Yani çok garip. Gerçekten çok garip ya. Bize verdiği oyuncuya bakar mısın abi? Frank Kessie. Anlamsız. Onun dışında Balde'yi verdi. Hadi Balde diyelim. Neyse de yani takassa da var. Ama kötü. Yani şu anki kartlar inanılmaz derecede kötü arkadaşlar. Yani gerçekten çok kötü durumda ya. Yani bu kadarını da açıkçası beklemezdim desem bilemedim. Çok kötü kartlar çıkardık. Yani öyle böyle değil. Öyle böyle değil abi. Öyle böyle değil. Hani bazen yani konuşsanız ayrı dert, konuşmasanız ayrı dert. Kural tanımayanlar paketinden bizler hani dedik sizler için güzel paket açılım, açılımı yapalım ama gerçekten kazık yani ya. Harbiden kazık. Ee, ne diyeceğimi de bilemiyorum. Ya videonun da sonuna geldik. Açıkçası canım da çok sıkıldı. Arkadaşlar o kadar emek verdik. Emeğimizin karşılığı kocaman bir hiç. Sevgili E A, gerçekten seni sevmiyorum. Bir sonraki bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.